Hoş geldiniz Fulya Hanım.
Hoş bulduk, çok sağ olun.
Şirketinizdeki yüksek güven kültürü, belirsizlikleri yönetme konusunda size nasıl destek oldu? Ve sizce hangi alanlardaki belirsizlikleri azalttı?
Şimdi bize aslında açık iletişim ve güven bu süreçlerde bu iki temel olguyu yönetiyor olmak destek oldu. Bizim şimdi güven bizim ilk günümüzden itibaren aslında en önem verdiğimiz maddelerden biri. Bizim şirket kurum kültürümüzü oluşturan 10 tane prensibimiz var. Kurum kültürümüzün yapı taşı diyebilirim bunlara. Bunlardan ilki güven zaten. Özellikle bu pandemi döneminde biz bu güven olgusunu daha da kuvvetlendirmek için ekstra çalışmalar yaptık. Neler yaptık? İnsanlarla bu son bir sene daha yoğun iletişime geçtik. Birebir de onları dinledik, olumlu veya olumsuz feedbacklerini aldık düzenli olarak. Bunlardan çözebildiklerimizi çözdük, çözemediklerimizi de neden çözemediğimizi onlara ifade ettik. Burada empati tarafını da biraz aslında kuvvetlendirmiş olduk. Güven zaten şirketin temelinde, bütün birimlerinde güçlü bir şekilde bulunuyorsa zaman içerisinde zaten bu hem bağlılık olarak hem başarı olarak da geri dönüyor. Bunun dışında neler yaptık? Hibrit çalışmaya geçtik, artık uzaktan çalışıyoruz. Evlerimizde çok vakit geçirdiğimiz için bu yıl itibariyle Peakup bizim iki tane uygulamamıza sponsor oldu. Netflix, Spotify, Storytel ve benzeri. Burada seçtikleri uygulamaların sponsoru Peakup oldu. Hobi desteği getirdik. Artık hobilerimizle alakalı şirketin sponsor olduğu uygulamalar yapabiliyor arkadaşlarımız. Hem sosyal olarak da gelişmelerini iyileştirmek için. Müşteri tarafı da var. Orada da çalışmalar yaptık sürekliliği sağlamak için bu ekonomik durum ve ülkenin şu an bulunduğu konjonktüre bakarsak. Bu gibi çalışmalarla hem güveni hem de bağlılığı yükseltmeye çalıştık.
2021 yılında en iyi işveren olma sürecinde öncelikli gündem maddeleriniz nelerdir?
Aslında bizim her yıl için öncelikli 3 gündem maddemiz var. Bu adalet, güven ve başarı. Şimdi adil bir ortam sağladığınızda ekipler zaten otomatikman arkasından size güvenmeye başlıyorlar. Güven ortamı filizleniyor. Kişi zaten işinde yaptığı işte yetkin biri ise, güvendiği bir ortamda yapıyorsa bunu da zaten zaman içerisinde firmaya olan bağlılığı da artıyor. Biz insanlara hem kendilerini hakkaniyetli bir ortamda hem de onlara güvenildiğini hissettirdiğimiz bir ortamda çalışmaları için bir alan sağlamaya çalıştık. Burada yönetim anlayışı çok önemli. Şöyle örnek vereyim. Biz de insanları düzenli denetlediğimiz bir denetim mekanizmasının içerisinde iş yapmaya çalıştıkları bir sistem yok. Tam tersi, kendi oyun alanlarını belirlemelerine müsaade ediyoruz.
Örnekle açıklayayım. Mesela bizde hiç kimse iznini kullanırken herhangi bir yöneticisinden ya da ekip arkadaşından ya da X kişisinden izin almıyor. Çünkü birbirimize güveniyoruz. Güvendiğimiz için de kimse bunun suistimal etmeyeceğini bildiğimiz için de burada çalışan kişilerin zaman içerisinde bağlılığı da daha yüksek oluyor. Şöyle açıklayayım. Biz bu son bir senede bu pandemi ortamı da olmasına rağmen, böyle kaotik bir ortam olmasına rağmen bizim kendi içerideki ekip arkadaşlarımızdan açık pozisyonlarımız için en fazla aday önerisi aldığımız yılda o departman olarak bizi de çok mutlu etti. Böyle bir ortamda bize sonsuz güvendiklerinin bir çıktısı aslında bu. Dediğim gibi onlara huzurlu ve mutlu ve güven içerisinde, adalet içerisinde çalışacakları ortamı sağladıktan sonra gerisi otomatikman geliyor zaten.
Teşekkür ederim. Çalışanların yeteneklerini geliştirme ve yeni yetenekleri organizasyonunuza kazandırma konularında yüksek güven kültürünüzün etkileri neler oldu?
Şunlar oldu. Birincisi açık iletişim sayesinde kişilere hem kariyerleriyle alakalı süreçte hem de Peakup içerisindeki sosyal hayatlarıyla ilgili düzenli bir fikir alışverişi yapıp onlardan gelen feedbackleri değerlendirip bu kariyer yol haritalarıyla alakalı da olabilir, herhangi bir konuyla da alakalı olabilir. Bunları hayata geçirdiğimizde yani insan sosyal bir varlık ve iletişim kurmayı istiyor, ciddiye alınmayı istiyor. Biz aslında bu süreçte buna çok fazla dikkat ettik. Biz şöyle nitelendiriyoruz kendimizi, biz EQ'su yüksek bir firmayız. Duygusal zekamız yüksek ve bunu iş yapış şeklimizde, günlük hayatımızda da çok fazla ön planda tutuyoruz. Bu süreçte birbirimizi dinleyip onların gelecekleriyle alakalı aksiyonları hep birlikte alıp onların istekleri doğrultusunda ilerlediğimizde bunun güven kültürüne faydası çok fazla oluyor. Ama bunun dışında bütün bu duygusal tarafını kenarda bırakırsak EQ odaklı bir yönetim anlayışının olması, şeffaf, ölçülebilir, bütün dataları kişi tarafından daha öncesinden hesaplanabilir bile hatta bir performans değerlendirme sistemi olması, onlarla birlikte kafa kafaya verip yaptığımız bir kariyer planlamasının olması aslında buradaki süreci bizim açımızdan daha pozitif olarak yönlendiriyor diyebilirim.
Çok teşekkür ederim. Tekrar tebrik ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.